Arkadaşlar, bugün size Facebook grubunu açtım ve size göstereceğim. İşte bir dakika. Facebook grubu, işte bu benim kanalım. Facebook grubu diye video çekmiştim. Benim face'imden. Arkadaşlar işte bu benim face'im. İşte nerede kanal? Kanalımı arayayım. Değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte kanal bu. Arkadaşlar girdi bazı. İşte buraya arada sırada video atacağım. İşte kapak fotoğrafını işte daha yapamadım. Kendimin mi koyayım arkadaşlar? Yoksa sizin önünüzde mi yapayım? Bilmiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika arayla devam edeceğim. Arkadaşlar yayına tekrardan katıldım. Evet işte daha demin dediğim önerilerle size bahsedeceğim. Kapak fotoğrafını siz önerirsiniz ya da ben yapayım. Ona göre olsun arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çekeceğim. Oyunlar devam edecek arkadaşlar. Ama oyunların gelmesi için süre tanımalısınız arkadaşlar. Öyle yapacağım. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bye.